Çok da memnun kaldım. Gerçekten çok e, geniş, güzel kitaplar var, güzel kitapçılar var. E, geziyoruz, çok hoşumuza gitti. Tekstil fabrikası olarak olduğu zamanları biliyorum. Yıllar boyunca da boş kaldı ama bu değerlendirmesi gerçekten çok hoş olmuş, çok güzel olmuş.
İstediğim kitapları bulabildim. Eşimle beraber e, yani bayağı çok e, fazla kitap var. Seçmekte de zorlandık. Aradıklarının hepsini de bulabilirler. Çünkü ben çok şey gördüm. Her şey var bir de. Çocuğundan, büyüğünden, yaşlısından, İslamiyet'le ilgili, tarihle ilgili, yabancı yazarlar. O yüzden e, memnun kaldık biz.
Çok güzel. Beklediğimden daha güzel. Açıkçası ilk kez geliyorum Aydın'a. Kuşadası'nda oluyordu ama bu kadar büyük çapta değildi. Ee, yeni girdim ama çok e, beğendim yani. <laughs> Ben kendim kitap okumayı çok seven bir insanım. Ee, ben okudukça çocuğumun da benden etkilendiğine inanıyorum yani. Okuyan bir anne baba özellikle çocukları çok etkiliyor. Yani onlar da etkileniyor. İnanıyorum ben buna. Ulaşamadığımız kitaplar olduğunda veya yazarlarla tanışma fırsatı buluyor çocuklar. Ee, bence çok güzel bir şey, çok güzel bir etkinlik. Özlem Çerçioğlu'na çok çok teşekkür ederim. <laughs>
Ee, Aydın'daki kitap fuarlarının ikincisine katılıyorum ve çok mutluyum. Ben yıllarca Eylül-Ekim aylarında Antalya'daki kitap fuarlarına gidiyordum. Teyzemler, ailem orada yaşıyor. Özellikle denk getirip aile ziyaretlerini oraya denk getiriyordum. Aydın'da bu şekilde kitap fuarlarının olması çok mükemmel bir bizim için nimet yani. Bu fuar alanının da olması sadece kitap fuarı için değil, çeşitli etkinlikler burada peş peşe bizim için çok güzel oluyor. Böyle özel isimleri bizlerle buluşturuyorlar. Bize bu fuar alanını kazandıran Özlem Başkanımıza ve emeğe geçen herkese çok teşekkürler.
Dilerim Ömrüm yeter de bundan burada defalarca gelirim Aydın'a. Benim aslında Aydın'a verecek ışığım yok. Çünkü burada çok güzel insanlar yaşıyor. Çok güzel bir orkestra kurmuş başkanımız. E, maestro olarak kutluyorum kendisini. Kendi başarısı orkestradaki arkadaşların işte burada gördüğüm, tanık olduğum güzelliğidir. Böyle güzel bir orkestrayı Aydın'a kazandırdığı için çok teşekkür ediyorum kendisine.